Selam millet, ben Emre. Bugün sizinle beraber Outlast oyununun nasıl yükleneceğini, nasıl indirileceğini göstereceğim. İlk önce sitemize girelim. Küçük diye bir siteden gireceğiz. Buraya oyunun ismini yazıyoruz arama çubuğuna. Last. Burada Games. Burada en baştakine tıklayacağız. En baştaki güvenilir No Steam güvenilir sitedir. Söyleyeyim, güzel yani. <clears throat> Burada minimum değerlerini de gösteriyor. Her şekil bakın buna yani. Çünkü boş boşuna 4 GB hem oyunu merak edersiniz falan, hayal kırıklığına uğruyorsunuz ya. Çok fazla oluyor. O yüzden bunları yazmaları da iyi. İki çeşit indirme yolu var. Birincisi torrent, bir tanesi normal olarak indirme işte. Ben torrent indirmeyi tercih ederim. Buna basıyoruz. Zaten kendisi direkt olarak hangi torrent şeyini kullanıyorsunuz? Ben uTorrent'i kullanıyorum. Onu aktarıyor kendisi. Tamam diyorsunuz. Yüklemeye başlıyor. Yüklendikten sonra zaten kendisi mesaj yolluyor diyor. Yüklendi işte, gönderiliyor diyor. İlk önce bunu durduruyorsunuz. Buradan basıp şu torrenti durdur yazıyor zaten şurada. Ona tıklıyorsunuz. Torrenti durduruyorsunuz. Orada tamamlandı yazıyor. Ondan sonra çift tıkladığınız zaman kendisi yüklediği dosyayı atıyor. Yani işte şuraya. İşte bu. Kendisi buraya yolluyor. Çift tıkladığınız zaman çift tıklayıp devam et diyorsunuz ve kendisi buraya yolluyor. Ondan sonra zaten buradan direkt olarak exe'si var. Buraya tıklayıp yükleme işlemini tamamlıyorsunuz ve Outlast oynamaya başlıyorsunuz.